Merhaba dostlar. Bugün çok heyecanlıyım. Çünkü ünlü modacımız Tanju Babacan bugün bizim konuğumuz. Merhaba, hoş geldin Tanju.
Hoş bulduk.
Nasılsın, iyi misin?
Gayet iyiyim. Siz nasılsınız?
Harika. Sen de benim kadar heyecanlı mısın?
Heyecanlıyım çünkü e, çok da vakıf olmadığım bir konuyla ilgili buradayım. Hem sizden öğrenmek hem de e, ne kadar umarsız olduğumuzu, ne kadar da aslında ilgilenmediğimizi, ne kadar yalandan ilgilendiğimizi ben hep siz pozitif yönlerini anlatırken ben galiba negatif yönlerini anlatacağım hadisenin diye düşünüyorum.
Yok, hayır ya. Sen aslında çok içimizden birisin. Ben seni daha şimdi tanımıyorum. Ee, bir workshop'ta tanıdım seni daha çok. Ulu Dükkan'da yaptığımız manda, manda, mandala.
Mandala.
Mandala e, yapıyorduk o gün. Sevgili Aslıhan'la da o gün tanışmıştım. Ee, herkes çizimi yaparken ben çok başarısızdım. Sen bir köşeye çekildin, seni izledim. Ve sen renklerle o kadar güzel dans ediyordun ki orada. Ee, tabii modacı olman, e, insanları giydirmen ki ben de biraz kokos bir kadınım gördüğün gibi. Modayı çok takip etmiyorum e, aslında ama kendime yakışanı tekerlekli sandalyede otururken bile kendime yakışanı bulmaya çalışıyorum.
Estağfurullah.
Tabii bunlar sizin bize çizdiğiniz, e, renklendirdiğiniz, şekillendirdiğiniz kumaşlardan çok ibaret. E, o yüzden e, seni ayrı bir heyecanla misafir ettim. Ben seni biraz daha tanımak istiyorum.
Şi- Şimdi birincisi e, sen benim için Semra ablasın.
Çok teşekkür ederim.
Çünkü çok kıymetli arkadaşlarımın annesisin.
Teşekkür ederim.
E, ben de Uğurlu Dükkan'da e, sevgili arkadaşlarımla beraber zaman geçirirken sevgili Tuğba e, annesinin e, vaziyetinin bu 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 olduğunu anlattığında e, klişeleşmiş olan e, kendini salmış e, birçok insan örneğiyle karşılaşabiliyoruz.
Hı hı.
Bir baktım ki e, muazzam güzel bir kadın geldi.
Hı hı.
Muazzam bakımlı. E, dolayısıyla e, çok güzel bir örnek teşkil ediyorsunuz.
Hı hı.
Bir kere bir kadın olarak yani e, en, engel adı mı verilmeli buna bilmiyorum ama e, ne kadar da zahmetinizin karşılığını yansıttığınızı söylemek isterim.
Hı hı.
Çok önemli bir örneksiniz.
Sevgili Tanju, sen hikayemi biliyorsun. Ben bir trafik kazasından sonra omurilik felci oldum. Ama kadın olmayı çok seviyorum.
Yani kendimi aynada gördüğüm zaman e, renkli görmek, düzgün bir şekilde saçımın, işte üstümün, kıyafetin uyumlu görmek beni çok mutlu ediyor. Beni mutlu ettiği için de çevreme de bu enerjiyi veriyorum. İşte o yüzden e, böyle ben seni çok e, sosyal medyadan da çok yakından takip ediyorum. Sen de sadece modacı değilsin. Yani evet çok güzel işler yapıyorsun. Ondan da bahsedeceğim ama sosyal sorumluluk projelerine de yer veriyorsun. Bunu da gördüm. S M A bir e, hastamızın...
Bir, bir, birçok konuda sosyal sorumluluklarda yanlarında olmaya çalışıyorum ve kendi projelerime mutlaka bir e, sosyal sorumluluk ilave etme e, kaygısındayım.
Evet.
Hep olmalı diye düşünüyorum.
Hı hı. Bu, bu, bu seni besliyor değil mi?
E, çünkü ben önce insanım, sonra bir mesleğim var.
Hı hı.
Önce insanım, sonra bir inancım var.
Hı hı.
E, önce insanım, sonra senin gördüğün boyum posum, e, şeklim, şemalim, cismim var.
Hı hı.
E, dolayısıyla da insan olmanın en kıymetli hasletlerinden biridir ki e, ne kadar hepimizin bir e, hücre misali, hücrelerin bir araya gelişinden hani tek başına gözünüzü çıkarsak şuraya koysak e, korkar kaçardık herhalde ondan.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yani o kadar da sevmezdik.
Hı hı.
Ama bir bütünde e, ne kadar da güzel olduğunu görüyoruz her şeyin.
Hı hı.
Dolayısıyla da bizler her birimiz bir bütünün parçalarıyız.
Hı hı.
O yüzden insan olmanın en büyük özelliği de e, bu noktada bu parçanın, e, bu bütünün bir parçası olduğunu hissetmek, kabullenmek ve e, bu nezakette durmak çok kıymetli diye bakıyorum.
Tanju'cum bu bütün içinde renkli bir yerin daha var. Sakalların. Ee, ben bu hikayeni aslında kızımdan öğrenmiştim. Seni ilk gördüğüm zaman e, sen arkadaşlarına sohbet ediyordun. Dedim ki hani modacı olduğu için mi sakalı kızıl dedim. Ee, yok anne dedi. Onun dedi, e, Tanju'nun dedi annesi Alzheimer hastası. E, Alzheimer hastası olduğu için Tanju'yu e, kırmızı sakalından çok net algılıyor ve tanıyor. Doğru mu?
Çok çok fevkalade faydası oldu. Ee, annemin beni tam unuttuğu zaman e, biraz yaklaşıp biraz daha yaklaşıp biraz daha yaklaştığımda bakıp tanıdım, sen benim al oğlumsun dedi. Ee, iyi ki de böyle bir şey yapmışım. Annem beni hiç unutmadan vedalaştı benimle. Ben e, birazcık başlangıçta işte ben negatif yönlerini anlatacağım dedim ya.
Hı hı.
E, kişinin başına gelmeden ya da çok cananına dokunmadan bir, bir- birinci derecede ailesinde, çok ahbabında, çok arkadaşında yaşamadan Maalesef her hastalık, her engelle ilgili, e, ilgili ama bir o kadar da ilgisiz oluyor insanlar. Kişinin tüm hastalıklarda da ve e, tüm engellerde de birinci derecede e, ahbabına, dostuna, aile içerisinde, cananına böyle bir şey gelmediği sürece başına ve kendi başına böyle bir şey gelmediği sürece ne kadar anladım deseler de e, çok da ilgili olduklarını ve anladıklarını düşünmüyorum. E, bunu söylerken de kendimden biliyorum. Şimdi aile ve akraba içerisinde e, hiç e, tekerlekli sandalye kullanan bir akrabam yok.
Hı hı.
Ailede hiç kimse yok.
Hı hı.
İki çok yakın ahbabım var ve e, çok diyalog içerisindeyim sevgili Menderes ve sevgili Bülent. Bu iş başlarına gel...
Onlar da omurilik felci değil mi?
Evet, evet, bu iş başlarına geldiğinden beri e, diyalogumuz sürekli devam etmekte ki böyle bir arkadaşlarım olduğu halde ne zaman ki annemi tekerlekli sandalyeye koyup da işte onu gezdirmeye başladığım zaman yahu yolda ufak bir tümsek var ve biz orayı e, hani çok da kuvvetsiz bir adam değilim ama e, insan eti ağır olur diye bir laf vardır ya, e, hareketsiz bir haldeki annemi oradan geri geri yap, ileriye doğru yap, böyle çekmeye çalış, şöyle.
Bahsetmiştin.
O zaman dedim ki ah dedim, tırnakta çıkan minicik bir şey vardır ya şurada takılır elinize ve sizi rahatsız eder.
Şeytan tırnağı gibi bir şey değil mi?
Evet, siz onu bir törpülemek istersiniz.
Evet.
Yani orada bir şey vardır ve her yere takılıyordur. Ondan hallice bir durum. Yani e, yollardaki ufacık pürüz bir tekerlekli sandalye kullanan vatandaş için ve onun yakınları için ne kadar da zor bir şey olduğunu vicdanlı olduğum halde, e, tanıdıklarım da olduğu halde ne zaman ki bu direksiyonun başına ben geçip de e, anneciğim de bunu yaşadığımda dedim ki hayatta biz e, ne kadar da çok şeyi fark etmiyoruz, ne kadar da çok şeye ses vermiyoruz, kulak vermiyoruz diye düşündüm.
İşte sen yine o anneciğini tekerlekli sandalyeden dışarı çıkmanın tekniğini öğrenerekten belki e, çıktın. İnan ol, bu, bu durumdan dolayı hayata küsüp evin içinde oturan o kadar çok engelli arkadaşımız var ki ona engelli kalpler, yani engellenmiş kalpler, engellenmiş beyinler. Onlar çünkü o mazgaldan çıkmak e, sevmiyorlar. E, olukların içine girmeyi sevmiyorlar. Ya da bunu çıkartacak tek başına insanlarımız yok. O yüzden sen çok iyi bir evlattın. Çünkü ben annenden hep hikayelerini görüyordum.
Estağfurullah, estağfurullah. On, on, o- onunla ilgili de şunu söylemek isterim.
Gerçekten yani.
Ee, İyi evlat, e, iyi evlada çok özür dilerim. İşte arkadaşlarım oluyor, işte ilgilendim annenle. Ay çok pardon, ilgilendiğin için al sana madalya verelim.
Yok değil ama.
Zaten sen annenle, babanla, dayınla, halanla, amcanla, teyzenle, kardeşlerinle ilgilendin diye seni tebrik mi edelim? Bence bu e, tebrik edilecek bir şey değil. Maalesef bugün tebrik eder hale geldik.
Hı hı.
Ben edep ederim bununla ilgili bir tebrik almaktan. Bizi ha annesiyle babasıyla ilgilenmeyen insanların ruh halleri duyuyoruz.
İyi bir örnek diyeyim sana. Hı hı.
Yani diyor ki annemi sevmiyorum diyor.
Hı hı. Var tabii ki. Evet.
Nelerle karşılaşabiliyoruz?
Evet.
Evladını ufacık yaşta mecburiyetlerle değil keyfi hallerle bırakan insanlar var.
Hı hı.
Ama ben e, ailenin çok kıymetli bir şey olduğunu ve birinin başına herhangi bir şey geldiğinde e, diğerinin e, tabii ki bir zahmet yolculuğuna giriyorsunuz ama e, bu zahmet yolculuğunda e, bununla ilgili e, bir etrafından takdir almak, iki e, bir de şöylesi de vardır.
Hı hı. Hı hı.
İşte dört kardeşiz, beş kardeşiz, işte kaç kardeşsek e, hep ben ilgilendim, ilgilenmediler.
Hı hı. Hı hı.
Mesela biz beş kardeşiz. Ben annemle ilgilenirken eğer ben kendime bu görevi aldıysam kimin kaç dakika gelip gelmediğinin hesabıyla uğraşamam.
Hı hı.
Ha ne zaman ki gerçekten artık bunu kaldıramayacak durumdayımdır, o zaman öbür kardeşlerimden destek bekleyebilirim.
Hı hı.
Ama e, şeyi kabul etmiyorum. Şu kardeş daha fazla ilgilendi, o daha az ilgilendi. E, kabul etmiyorum. Ama sizin pozisyonunuzda hadisenin rengi bir Alzheimer hastası bir yaşlı anneye babaya bakmak arasında büyük farklılıkları var. Ben sizlerde şunu görüyorum. Mutlaka e, evlatlarınızın, etrafınızın, dostlarınızın e, desteği de sizin için fevkalade kıymetli.
Hı hı.
Ama bugün sizin aranızda bakımlı ve bakımsız, hayattan vazgeçmiş ve vazgeçmemişi gördüğüm zaman en önemli görev size kalıyor diye düşünüyorum. Bunun üzerinde hayatı bırakmak o kadar fark ediliyor ve gözlerden o kadar yansıyor ki dışarıya. Hayatı bırakmayanın yanında hayattaki herkes oluyor diye düşünüyorum ben. Hayatı bırakmamaları için e, neler yapılması gerektiğini siz e, çok daha iyi bilirsiniz.
Sevgili Tanju, hayatı bırakmak doğru. Ee, sonradan olma durumunda bir kabullenme süreci var. Hayatı seçersen o zaman tekniğini de öğrenmeye başlıyorsun. Evet, ben şu an yürüyemiyorum ama sokakta yürüyen o kadar çok boş boş insan var ki ben bu tekerlekli sandalyemi avantaja çevirmeyi öğrendim. Ve benim gibi engelli arkadaşlarım da hep bu anlamda rol model olmaya çalışıyorum.
Ee, bildiğim kadarıyla sprichst auch Deutsch.
Biraz biliyorum Almanca.
<laughs> Evet, e, Almanya'da e, uzun süre kaldım ki Almanya'ya giden birçok ailede de aile kopuklukları olur. Çünkü hani farklı bir dünyalardan geliyorlar. Herkes bir dağılmış oluyor. Ama ben sana yine şahit oldum. Teyzenden, yengenden, ahbaplarından bir arada bir kahvaltı etmiştik. Yani senin o gönlün çok güzel. Aynı zamanda ünlü bir modacısın sen. Hani böyle daha ulaşılmaz görüyorum diğer modacı kişilerde de. Sen de o ruhun yok. O anlamda sana evet bir ödül vermek değil ama o ruhunu çok sevdim. Yani herkes de bu anlamda bunu seviyordur herhalde diye düşünüyorum.
Ş- Şimdi e, kişinin mesleği e, haz olmadan iş olmaz. Ben e, bunun Allah tarafından verilen, bedeninizde var olan zamanla, eğitiminizle, e, çıraklığınızla bunu dışarıya çıkardığınız bir meslek haline dönüşmüş oluyor bu.
Hı hı.
E, bu meslek haline dönüşürken e, siz insani yönlerinizi, işte e, aileden aldığınız kültürünüzle, her şeyinizle, bununla bunu ayrı yerlere koy. Tabii ki beraberler ama bir o kadar da uzak kalmaları gerekiyor.
Hı hı. Hı.
Çünkü e, ben başka bir şeyim, elimden gelen meslek ise bambaşka bir şey. Ve e, hep şunu derim, e, bu hani havacıva yapan insanlara, şöyle düşünsenize, bir dağ, dağ hiç dereye dönüp de ben senden daha üstünüm der mi? Ya da dere dönüp de ormana ben senden daha üstünüm der mi? Üstünlük taslaması insan, insan nefsinde olan bir şeydir diye bakıyorum.
Evet. Doğru.
Bu arada ben de size bir şey sormak istiyorum. Şimdi bizim engelli bir vatandaşla e, diyaloğa girerken biraz elimiz ayağımız birbirine karışıyor.
Evet.
Bizi idare edin. Çünkü niye elimiz ayağımız birbirine karışıyor? Diyoruz ki hani merhameti çok belli edersek acaba yanlış mı anlar? E, biz onu kırar mıyız? Ne kadar mesafede durmalıyız? Perdeleri, e, aradaki mesafeleri yırtıp da her şeyi açık açık konuşabilmeli miyiz aramızda? O zaman mı köprüler daha güzel bağlanır?
Evet.
Biz sizden çekiniyoruz. Ee, bizim bildiğimiz bölüm. Siz neresinden çekiniyorsunuz ya da neresine müsaade edersiniz? Ee, bizim de sorularımız, suallerimiz var. Sizi tanıdıkça size yakın olabiliriz.
Harika, çok güzel bir soru. Çok az duyduğum bir soru bu. Ee, evet, ben farklı bir yaşam yaşıyorum şu anda. Ee, daha önce aslan gibi sağlıklı, güzel bir kadındım. Yine hala öyleyim. Ee, eğer kullanamadığım bacağımın yerine bir akü, bir sandalye koyuyorsam, bu akülü ya da manuel sandalye olabilir. Siz sadece benim e, sandalye üstünde oturduğum kişiyi görürseniz ben çok rahat ederim. Merhaba, nasılsınız, iyi misiniz? Demeniz bile beni, beni çok önemsediğinizi fark edebilirsiniz. Zaten burada hemen her şey kırılıyor. Ama ya vah vah kadına bak, çok da güzelmiş ama yürümüyor galiba. Hayır, kocası da boşamış, iki de çocuğu varmış.
Ha, hayır, bir şey soracağım. Güzellik tekerlekli sandalyede de büyük bir sorun mu teşkil ediyor bu ülkede?
Bazen avantajı oluyor.
Avantajı oluyor mu? <laughs>
<laughs> Tabii tabii bazı avantajı ya diyorlar ki hiç engelli gibi değilsin. Yani engel nasıl durmalı? Yani kareli battaniyesinde sevgilisini bekleyen hep insan olarak da o objeyi koymuşuz ya. Filmlere bakın. Hep kendisini e, mutsuz, düşünemeyen, gülemeyen, üretemeyen insan olaraktan o bir obje gibi koymuşuz. Oysa gelişmiş ülkelerdeki foto- şeylere bakın, fotoğraflara bakın, filmlere bakın. Mafya babası da bir engel olabilir, bilim adamı olabilir, aldatan bir koca olabilir, hırsız olabilir, her şey olabilir. Ben de burada yalan söylüyorum. Ağlıyorum, gülüyorum, aşık olabilirim, aldatabilirim. Yani bu sandalye benim sadece ayağımı koyduğum bir obje. Peki senden aslında şu anda bu e, pandemi dönemi geçtikten sonra e, bana bir elbise giydirir misin?
Giydiririm.
Harika. Çünkü biz e, çok güzel bir proje gerçekleştirmiştik bir markayla. E, aslında evet bize görüyorsun her şeyi giyebiliyoruz ama ufak tefek dokunuşlar gerekebilir. Ne bileyim erkeklerde pantolon arkasının lastikli olması, biraz daha yüksek olması gibi. Bacaklarımız eskisi kadar kalın değil, biraz daha ince kesimli olması gibi. Ne bileyim e, daha kumaşı bize se- e, sentetik değil daha pamuklu olması.
Nefes alan bir kumaş olmalı.
Evet, evet. Çünkü sürekli oturduğumuz için nefes almalı. Ee, ve Ramazan derneğimizin genel başkanımız, e, o ve erkek e, erkek e, şeydi, markasıydı. Ve ben kadınlarda bir sürü şey yapamadım. Kadınlar için de istiyorum ki böyle şık, güzel, e, tekerlekli sandalye oturan, vay be ne güzel yakışmış, vay be engel ne giymişti, ne kadar güzel yakışmış demesini çok istiyorum. Bu konuda senden söz alırım.
Şimdi e, ne kadar biçersen biç, ne kadar kesersen kes, giyinmek de e, kişinin parmak izi gibi şahsına münhasır bir e, halidir.
Taşımak mı?
Yani e, dünya kadar markayı alırsın, hiçbir şeye benzemez rüküş bir kadın olursun. Pazardan iki elbise seçersin, onu giyersin, muazzam bir e, efen olur. Yani stil sahibisindir, anlatabiliyor muyum? Ben şimdi bunları anlatırken işte giyim zorluğu yaşıyor olabiliriz.
Hı
E, kendimize bir şeyler bulmakta zorlanabiliriz.
hı.
Ama ruhta varsa işte en güzel yansımasını sizin üzerinizde görüyoruz. Gayet de yakıştırmışsınız.
O sizin gördüğünüz de bir şey gibi herhalde. Yani bence bir engelli ilk defa şık güzel bir elbise, elbise giymiş bir engellimiz kendini çok iyi hisseder ya. Ya yani değil mi?
Hisseder, tamam.
Yani yani ay ben buna bana bakar demez.
Ye-
Yani şöyle bir daha duruşu bile e, farklı olur. Yani ben buna çok heyecanlandım aslında. Yani böyle bir şey biz rahmetli Nur, Nur Yerlitaş'tan bunu konuşmuştuk ama ömrü vaat etmedi.
tamam. Tamam bu, bu
Bu konuda e, senden belki bir şeyler yapabiliriz.
yalnız bir şey diyeceğim. Bunu konuştuğun üç gün sonra Allah'ın rahmetine intikal ediyorsa yani <laughs> Maşallah dediğin iki gün yaşıyorsa şimdi e, tamam biz bunu yapalım.
Yok Allah korusun. <laughs> Ya, yok yok.
E, bir modacıdan hizmet almak e, ayrı bir ritüel, ayrı bir e, ayrı bir ritüel demeyelim de ayrı bir seremoni.
Hı hı. Hı.
Çünkü tamamen proporsiyonunuza göre bir inşa var burada.
Tabii.
Yani dikiş tekniklerindeki zenginliğiniz, bilginiz, tecrübeniz ve Allah tarafından verilen e, tasarlama kabiliyetinizin dışında e, başka bir hizmet var burada.
Evet.
Direkt sizin üzerinize göre inşa ediliyor.
Bir ruh veriyorsunuz değil mi o insanın bedenine?
Estağfurullah. <laughs> Yani o bedene uyumlanıyoruz ve e, renk olarak da diğer röportajlarımda da hep söyledim.
Gerçekten ben öyle hissediyorum. Hı hı.
Biz sizin renk, e, yani size bir renk uydurmayız aslında.
Hı hı.
Sizin renginizin ne olduğunu size söyleriz. Çünkü sizin bazı renkleriniz vardır. E, o, o renkleri göstermiş oluruz. Yeni bir renk icat etmeyiz üzerinizde.
Hı.
İnşallah böyle bir şey yapalım.
Tamam, harika.
E, ben de tecrübe edinmiş olurum. Çok da keyifli olur.
Peki, peki ben e, bu mandala e, çalışmasını sen biraz daha farklı bir yöne getirdin. O konuda e, ben eksik bilgi vermemek için senden bilgi almak istiyorum. Sen şu anda onu evde evi giydiriyorsun değil mi bu şekilde ya da eve mi ruh veriyorsun?
Şu, şu, şöyle ben e, sevgili Aslan e, <coughs> Aksun'dan öğretmenimdir benim. E, mandala dersi almaya başladım. O da onun zoruyla.
Hı hı.
E, çok keyif aldım. Çok güzel zaman geçirttirdi bana.
Hı
E, ve bu doğrultuda da bu kadar desenle haşır neşir olunca bir tasarımcı olarak e, bunu dedim bir şey yapayım. Pandemiyle beraber de ev tekstiline olan alakayla beraber bir ev tekstili markası çıkarmış olduk.
hı. Hı hı.
Ee, ve şimdi mandalayı ev tekstilinde kullanıyorum ama aynı zamanda da mandalayı e, bir son imza olarak podyumla taçlandırmak gerek diye düşündüm.
Hı hı.
E, kış koleksiyonumun adını yine mandala olarak takıp böyle bir e, hazırlık içerisindeyim.
Harika. E, son olarak da yine sizle beraber yaptığımız e, çok güzel bir sosyal sorumluluk projemizi yine imza attın. Onu yakın e, zamanda biz izleyicilerle beraber paylaşacağız. E, son eklemek istediğin bir şey varsa, çünkü biliyorum acelen de var senin, biraz tuttuk ama.
Estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah.
Hı hı.
Ee, son eklediğim bir andan sonrasına e, hepimiz eksiyiz. Yani hani anın tadını çıkar diye bir şey vardır ya.
Hı hı, hı hı, evet.
Şöyle mazi, ben elli iki yaşındayım. Şöyle maziyi anlatsam inan iki avuç anlatamam.
Hı hı, hı hı.
Maksimum iki kitap olur ya da bir kitap olur.
Bu arada kitabın da var. Ondan da bahsedelim lütfen.
Fakat e, bir an sonrasını bilmiyorum.
Hı hı.
E, bir şahsım adına bilmediğim gelecekle ilgili asla onu e, lekelemem.
Hı hı.
Kalbimi hep, hep serin tutarım. Ne gelecekse, nefes varsa yaşamaya devam diye bakarım.
Hı hı. Hı hı.
E, geleceği ne falda ararım ne başka bir şeyde ararım.
Hı hı.
E, bu andan sonrasını bilmiyorsam belki bir sonraki an tekerlekli sandalyenin üstündeyimdir. Belki lüksün lüksüdür bu dahi bana. Bu sınav bile bana çok büyük lükstür.
Hı hı.
Onun üzerinde bir an sonra olabiliyorsam öpüp üç kere başımın üstüne koymam lazım. Zira e, o kadar hikayeler, o kadar kaderler var ki seninkinden daha bir beter, benimkinden daha bir beter, öbürünkinden daha bir beter.
Hı hı. Hı hı.
Ama hep şunu söylüyorum. Diyelim ki şu köşe hayat.
Hı hı.
Senin elinde de tenis raketi var.
Hı hı.
O köşeden de toplar geliyor. Başladım vurmaya.
Hı.
O köşeden hep pembe top gelecek değil ya, gri de gelecek, siyah da gelecek.
Elbette.
Sen vurmaya devam edeceksin. Hayat böyle bir şey.
Aynen öyle.
Kaliteli yaşam, aldığın nefes işte o kaliteli yaşamdır. Ondan ne ilerisi var ne gerisi var. Dolayısıyla da bu yeni projede bana da bir desen yapmamı istediniz. Ben orada kendimi karaladım. Hem tenis oynarken, hem zıplarken, hem e, tekerlekli sandalyede. E, hiç bilmiyoruz ne olacağını ama bildiğimiz bir şey var ki olanla olmayanla hepimiz e, aynı tezgahın içerisindeyiz.
Elbette.
E, aynı muhabbetin içerisindeyiz. İnancımız, rengimiz, boyumuz, posumuz ne olursa olsun aynı yerdeyiz.
Ben aynı sen aynı fikirdeyim. Ben şu anda sandalye oturuyorum, evet. Sandalye oturuyorum. Görüntü olaraktan ah vah vah değil ama hayır. Ben bir bayrak taşıyorum. O bayrağı nereye yükseğe taşırsam benden sonraki arkadaşım daha yükseğe taşımalı ki bizim gibi engelli kişiler ya da aileleri çok daha e, özgürce sokakta, yaşamda olsunlar. E, bu arada çok teşekkür ederim.
Estağfurullah.
E, misafirim olduğun için.
Estağfurullah, estağfurullah.
E, yine te- yakın zamanda tekrar buluşmak dileğiyle diyorum.
Bu misafirliği ben e, yalnızca e, ekran başındakilerin e, bizi izlemesinde bırakmak istemem. E, çünkü buraya gelindiği zaman ilk gün misafir olursun. Ondan sonra bu görevin içerisinde zerre kadar dahi olsa bir şeyler yapabiliyorsan artık sen de ev sahibisindir diye düşünüyorum. Ben e, yetkililerinizle de konuştum. Herhangi bir proje olduğunda her zaman yanınızda olmaktan kendi adıma e, çok muhabbet duyarım. E, iyi ki gelmişim.
İyi ki varsın. Çok teşekkür ederiz. Ee, sizlere de çok teşekkür ederiz. Ee, abone olmayı unutmayın. Bizi takipte kalın. Sevgiler.
Sevgiler.